Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün LOL paketleri açacağız. Ben bunları kendim yaptım. Evde sadece annemin iş yerinin kağıdı olduğu için küçük buna koydum. Şimdi birinci paketimizden başlıyorum. Bu zayıf. İçine bir şey koymadığım gibi gözüküyor. Ama koydum. Açayım şunu. Şu an çok yayıldı buraya. Durun bekleyin, şuradan açamadım. Mıknatısla yapıştırdım. Umarım gelmez, kesilmez. <laughs> Kesilen bir şey çünkü bu sefer. Umarım gelmemiştir. Umarım. Bunu bana daha yeni aldı baba. Umarım gelmemiştir. Annem ya gelmiş. Ya ama ya. Arkadaşlar galiba bakar mısın? Al seni baba. Şimdi bunu açtık. Bunu kenara koyalım. Şimdi diğer zayıf paketimizi açacağım. Bu da zayıf duruyor ama bunun içinde ne var? Bilmiyorum. Hatta bunu açacağım. Bu zayıfmış. Gözümden kaçmış. Kesiliyor. LOL videosu bu arada arkadaşlar. Böyle LOL tacı çıktı içinden arkadaşlar. Bakayım. Şöyle. Şu ilk eşyamızı koyalım. Şimdi üçüncü sayfamız. İçinden tişört çıktı. İki tane. Galiba iki tane çıktı. Galiba iki tane rolümüz olacak. Ben onu bilmiyorum. Böyle biri mavi bir pembe. Şimdi büyükleşlere geçtik şimdi de. LOL yazısı. <laughs> Seni mahvetmek zorunda. İçimizden minnak bir aslan yavrusu çıktı. Ay kaplan yavrusu düşürdüm ya. İşte buradayım arkadaşlar. Düşürdüm. İşte çok tatlı. Bunu da koyalım. Bunu açacağım. Büyükleri en sona bıraktım.
Bravo. Bunun eteklerini buldum ben şu an. Etekleri çıktı bunların. Takım etekli. Pembenin mavinin. Şimdi sonuncu küçük paketimiz bu. Ay, çok sevindim şu an ben. Sonuncu paket. Sonuncu küçük paket. İçinden bir tane biberon çıktı. Herhalde bunun biberonu. Arkadaşlar ben bir tane paketten bir şey alıp geleceğim hemen. Bir tane paketi unutmuşum. O paketi açıp geleceğim galiba arkadaşlar. Heh. Ben kendim yaptığım için bunları bir tane koymayı unutmuşum. Diğerininki de pembiş. Şöyle. Onu da koyalım. Şimdi büyük paketlerimizde sıra. Ben önce şunu açacağım. Ay çok korkuyorum şu an. Hangisi çıkıyor şu an acaba? Çok merak ettim. Aa, bu LOL bebek peri. Bu ben. Peri, peri, peri. Arkadaşlar bakın. Böyle büyük bir lolümüz çıktı. Böyle koyalım bunu. Bacaklarını da açtı. Yatıralım şöyle lolümüzü. Şimdi ikinci paket, sonuncu ve sonuncu bir pakette. Evet arkadaşlar. Şu an sonuncu lol kara çıktı. English'ten geldi galiba bu. Bu da bacağını açıyordur herhalde. Aa, bu da açıyormuş ama tekini. Bunu da yatıralım. Şimdi etekler şurada kalsın. Makasımızı da koyalım. Önce giydirelim. Şu lolümüzü giydirelim, tamam. Bunun sabahlıkları bunlar. Bu. Bir de pembe olan etek. Gecelikleri ise mavi. Onun sabahlığı, diğerinin sabahlığı ise mavi, yani şu. Bunun geceliği pembe. Bunu giydirdik. Evet, bunu giydirdik. Bir şey düştü ya.
Hı.
Evet arkadaşlar, şu anda bunu giydiriyorum. İçine ayakkabı koymayı ben unutmuşum. İşte ilk videonun unutkanlığı diyelim biz. Veya evde LOL ayakkabısı bulamamıştım ben. Bu bebeğimiz hazır. Bu bebeğimize taç takamıyoruz. Çünkü bunun kulaklarında yok taç takma şeyi. Ama bunu takabiliyoruz. Varmış. Şöyle bakın. Delik. Evet, şimdi gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu an giydirmekle uğraşıyorum üstünü. Giydireceğim ben bunu. Ay giydiremedim. <laughs> Şimdi giydirdim, oldu. Oh no girl in a general. Buna taç takacağım ben. Buna taç takmak istiyorum. Arkadaşlar bakın. Bunun da buralarında şöyle çizgili bir şey var. Evet. Bunun da kulaklarına da delik var. Onu takmak için. Bu bebeğimiz böyle. Çok tatlış. Bunun modelini de göbeği açık yapmışlar. Şimdi ikisi de bu böyle onlarını takabilir. Oh no. Anything. Arkadaşlar bunlar da tamam oldu. Evet, şu anda tamamlar ikisi de. Arkadaşlar bye bye.
Merhaba kardeşim. Bye bye. Bye bye.